Ne çekiyor, ne çekiyor? Sus diye basacağım.
Teyzem geçmiş olsun. Cüzdanını mı aldılar, paranı mı aldılar?
Ha.
Nasıl oldu?
Dün emekli maaşımı aldıydım.
Evet teyzem.
Geldi eve oturdu, orada onu gördü.
Evet teyzem.
Ona 200 lira vereceğim vardı.
Hı hı.
Gel teyze böyle gel böyle. Bu tarafa gel.
Kaç paranı aldılar teyze?
Maaşım, emekli maaşım.
Emekli maaşı ne kadar vardı içinde?
Geç teyzem şöyle.
2 milyon 900 lira para vardı. Hepsini aldım.
Çok geçmiş olsun.
Geç teyzem.
Geldi orada oturdu. Cüzdanımı aldı gitti. Dün emekli maaşımı aldı. Senin yerine ben mi gideyim şerbete?
Sen şimdi bununla nasıl iletişim kurdun? Nasıl evine seni temizliğe gelmeye başladın? Kim, bir aracı var mı aranızda? Sana bunu kim ayarladı?
Yok yok. Hayır hayır hayır.
Kim ayarladı?
Bunu da şikayet ederim.
O da mı şikayetçi?
Niye herkes şikayetçi olur?
Sen gel teyzem gel. Bunun resmini atıvereyim ben.